Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, şöyle büyüteyim. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Umarım son yüklediğim videoları beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Ee, bu haftada farklı bir kadroyla oynayacağımı söylemiştim. Kadroyu tabii öyle ağam şahım bir video ile giriş yapmak istemedim. Hani böyle işte dubstep'ler patlıyor falan. Çünkü bu şu an gördüğünüz kadro benim yaptığım bir kadroydu. Ama ikon paketi açınca işler biraz değişti. Siz de ikon paketi görünce zaten kadroda birkaç kadroda değiş kadroya girmesi gereken bir isim olduğunu anlayacaksınızdır. Hak vereceksinizdir bana. Ee, onun dışında sadece bir kişi değişiyor bu takımdan. Nedir o? Sadece bir kişinin yerini alacağı için kadroyu bir yorumlayabilirim, yaptığım kadroyu. Ee, Coman'ı aldım, yeni kartı. Hoşuma gitti. doksan shot power'ı var diye. Ee, Puskas zaten var. Fabinho'yu çok denemek istiyordum. Onu aldım. Ee, Salah geri döndü zaten kulübümüzün efsanelerinden. Ee, ama keşke yapmasaydım dediğim bir isim. yüz kırk bir maçı var. elli sekiz gol, otuz dokuz asist yapmış. Kante zaten çok seviyorum. O da devam ediyor bizde. yirmi üç maçı olmuş. Bu herifi yaptım. Bu herif Mag Magloire. Bu adamı yapmayı düşünüyordum. E, Ferdinand'la linklerim diye. Sonra e, şeyde Instagram'da Futtor'un bu kart hakkında yazdığı işte şey, o da çok güzel paylaşım yapıyor işte şey böyle adamın tüm detayları hakkında işte yapılır mı yapılmaz mı sonunda da kırmızı yeşil olarak belirtiyor. O, onu okudum işte falan. Bana yapılabilir gibi geldi. Hoşuma da gitti. Bence çok güzel bir karta benziyor. Ayrıca zaten bakarsanız kısa pası doksan üç, uzun pası seksen iki. Hani oyunu açarken sıkıntı yaşamazsınız bu kartla. Kötü yanı iki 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 olması. Beceri hareketi önemli değil de zayıf ayak böyle bir üç olsaydı daha iyi olurdu. Benim en çok dikkat ettiğim şeylerden biri de düşük yüksek defansifin yüksek çalışma oranı olması. Bu bayağı önemli benim için. Ferdinand'ı daha önce Moments kartını oynatmıştım FIFA yirmide. O çok iyiydi. Bu kart da gayet idare ediyor. yetmiş sekiz yetmiş yedi pasları var. Defansı biraz kötü. Hani normal Ferdinand'a göre idare ediyor. Davies'in bu kartını yaptım. Uzun pası hala felaket kötü. Yani çok kötü. Yani ben bu adamla böyle bekten pas atamıyorum ya. O beni üzüyor biraz. Staminası yine çok yeterli değil. Ama böyle ne bileyim bulunsun dedim, yapayım dedim yani. Çok fazla fodder'ım var zaten biliyorsunuz paket açmaktan. Ee, onları bir harcadım öyle. Öyle sağ beke Trent aldım. Trent çok sevdiğim bir kart değil. Ee, yavaş olduğunu düşünüyorum. Çok sevmiyorum Trent'i. Kalede de Van der Sar var. Fark ettiyseniz sadece bir isim hakkında konuşmadım. Kim o? Pulisic. Pulisic hakkında hiç konuşmadım. Niye biliyor musunuz? Çünkü çektiğim ikon Pulisic'in yerine Cuk sesi çıkıyor. Yani ya onun oynayacağı mevkide cuk sesini çıkartan bir isim. Şimdi sizlerle bırakıyorum. Hem Party Bag hem de İkon S B C'si. Sonradan da dört tane maç oynayacağım playoff'larda. Umarım bu content hoşunuza gitmiştir. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar Party Bag'i yaptık. Şimdi onu açıyoruz. Hiçbir umudumuz yok. Neyse açıyorum beyler, geldiniz mi?
Hı hı.
İddiaları alayım.
Yani kart cinsi mi yoksa direkt şey mi?
Kart cinsi ve bir adam.
Ben sana söyleyeyim mi? Aklıma geldi.
Çok kötü bir isim var bu arada aklımda. İlk ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Rulebreaker Sangare.
Ve
Ben Rule Breaker Bamba düşündüm.
Tamam. Barney sen ne diyorsun?
ben Tot G S Djalo diyorum.
Siktir git, o gelmez ya.
Ne kadar iyi olur.
Hadi açtık. Nereye geliyor abi Team of the Year? Bak.
Wow.
Rule Breaker.
Ki.
Breaker. Wow.
Aa, Foden lan. Gayet iyi oğlum bu.
Oo.
Bence bayağı iyi.
Bence hiç kötü değil.
Yani aslında bayağı iyi değil de.
Ta- tatmin eder yani. Abi bak biliyorum, geçen sene de bana bu paketten Bernardo Silva'yı vermişti ama o zaman R T G yapıyorduk. Bana diyor ki şimdi bu adamla git dört yüz maç oyna. Güzel kadro ama değil mi?
Hmm, Gibi görünmüyor aslında.
Şu adamı denemek için yaptım tüm kadroyu. Aslında bunu çok önerdiler abi.
Bu arada beyler Jonathan David çok iyi.
Aslında o kadar iyi değildir.
Yok bayağı iyi. Olacak işte.
Jonathan David kesin çok iyidir bu arada. Hayvan gibi iyidir o herif. Arkadaşlar ikon paketimizi de yaptık. Tekrarlanamıyormuş. Yoksa daha da yapacaktık. Şimdi ne çekecek? Beraber göreceğiz. Evet. Barney geldin mi? Açıyorum.
Buradayım buradayım.
İlk önce bir dandik paketimizi açalım. Geçen sefer Puskas çekmiştik. Ömer Orozoğlu.
Oo. İyi ki şey fotoğrafına girmemişim amına koyayım. Story'e falan atmışsın. Takım fotoğrafı.
Ömer dur, sen temel veya sev- orta seviye ikon paketi izlemeye bir gel önce.
Evet. Temel veya orta. <laughs> Barney kafamı karıştırdı ya.
Pardon.
İkon, ikon paketimizi açıyoruz. Puskas'tan sonra tatmin etmeyecektir büyük ihtimalle.
Hı.
O.
As!
O.
Kim? Rivaldo değil mi? Oha!
İnanmıyorum.
<laughs>
Çok iyi lan.
Kanka bu kadar jinxleyemezdim. Puskas'tan sonra tahmin tat... Kanka ne kadar iyi oldu bu ya.
Yok artık kanka.
Çok iyi lan. Helal.
Eee, check this shit out.
Oynat bunu direkt.
Şöyle bir resmini de çekeyim. Gruba hemen atıyorum. Görsel olsun.
Tam doğru zamanda gelmişim ben de parti.
Kanka ne kadar iyi paket ya.
Evet Ömer, ben de başka birini arıyorum.
Bu adam çok pahalı oğlum.
Hı?
Keyif keyif keyif.
Ha, abi
Sinema.
Çok iyi oldu.
yarın imkansız yani ben
Evet, ben anladım zaten, merak etme.
ne yapayım oğlum, arabayı Tuzla'ya falan götürmem lazım.
Olsun.
Abi çok iyi oldu bu ya. Ne kadar iyi oldu lan. Ne yapacağız abi, bu adamı nereye monteleyeceğim ben şimdi? Ne kadar iyi oldu ya. Direkt şeyin yerine koyabilirim ya. Uf, Pulisic'in yerine nasıl oturur şimdi bu kanatta? Güzel güzel, her şey yolunda. Arkadaşlar merhaba. Ronaldinho'yu çıkardık ve kadrom şu an bu şekilde dönüştü. Pulisic'i saldım çünkü e, Pulisic'ten zaten emin değildim. Hani yerine birini koyamıyorum diye şey yapıyordum. Kante'yi kimyalayacak. Yani Kante'yi kimyalaması da değil. Direkt on kimya oynayabilecek solda bir herifim yoktu. Bamba ve Pulisic arasında kalmıştım galiba en son. Aynen. E, sonra Ronaldinho çıkınca Ronaldinho'yu şimdi sol camda oynatacağım. Ee, eğer yani oyun içinde böyle hoşuma gitmezse Coman falan, Ronaldinho'yu forvete de atabilirim. Şu an için dört iki iki ikide sağda Salah, düşük kimya solda Ronaldinho, C M'ler, Kante, Fabinho zaten. Kante ataklarda geride kaldı. Forvet'te de Coman, Puskas olacak. Stoperlerimizde e, Ferdinand ve Magloire. Magloire. Evet, bu böyle bir adam var. İsmini tam okuyamıyorum. yetmiş bir pas olduğuna bakmayın. E, doksan üç kısa pas, seksen iki uzun pası var. İyi bir kart. E, ama iki zayıf ayağı var abi. O biraz bizi üzebilir. Bakalım göreceğiz. Yüksek defansif, düşük atağı var. Tam benim istediğim gibi. Güçlü bir kart. Güçlü bir abimiz. Savunmasını bayağı bir arttırdık. İnşallah bizi üzmez. Takımda sevmediğim bir isim var. O da Trent Alexander, Trent Alexander-Arnold. Bu kartını sevmiyorum çünkü pasları falan düşük. Normal kartında doksan beş pas falan varken bu kartın da düşük olması. Tabii Rule Breaker özelliği o. Pek hoşuma gitmedi. Ee, şimdi kadromuzda Champions elemelerinde bir iki tane maç oynayacağım. Kalanları da kadroyu beğenirsek bu kadroya devam edecek. Beğenmezsek bazı şeyler değişebilir. Bu kadronun iyi özelliği şu. Stoper'de ki isimleri kafan yani Almanya'ya hemen çekebiliyoruz mesela. Burayı direkt değiştirip sağ beke de mesela ne diyeyim Mbabu'yu alıp mesela direkt kökten değiştirebiliyoruz. İyi özelliği bu. Diğer oyuncuları hiç etkilemiyor. Bence iyi bir kadro oldu. Uykum var, kusura bakmayın, konuşamıyorum. Göreceğiz. Bakalım, hadi giriyoruz. İtalya kadrosu Vidal Pereira yapmış. Koulibaly De Ligt. S B C seviyor. Politanos da vardı galiba sahada.
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football.
Güzel bir kadro ilk maç için.
Edwin van der Sar begins between the posts. Alphonso Davies plays with... Oh, it's in!
Fabinho.
And a goal on his debut, no less.
Hiç beklenmedik.
What a way to endear yourself to the fans.
Çok iyi vurdu. Fabinho'nun bu arada çok iyi bir kart olduğunu düşünüyorum ben.
So underway again here, one nil the score.
Çok uzun falan. Bu adamın kesin bir iyidir defansı.
And Coman distributing shrewdly.
Oraya yazmamışlardır sadece.
And just over the bar, excellent effort it was.
Aa, atıyor sandım.
Useful looking ball. Oh, could be a chance. Oh, chance taken.
Puskas. Dönen topu tamamlıyor.
There is opportunism for you, but a disappointment.
Eski günlerdeki gibi dedi.
Looking confident with the ball at his feet. Well, there's a keeper on keeping the ball.
Ah be. Ya.
Coman. Coman.
Coman.
In it goes.
Ruletini yaptı. Koştu. Ben sol ayaklıydım değil mi dedi. Attı. Coman. Hocam iyi oynadı ya Coman. Beğendim. Ama yani bu kadroyu böyle tartabileceğimiz bir rakip değildi. Kadrodaki eksikleri karşımıza böyle kallavi bir abimiz gelince göreceğiz. Böyle bizi bir doğrayacak o. Güzel güzel böyle işte Maguire mıdır nedir artık o arkadaş böyle defansta böyle bloklayamayacak bir şeyler olacak. Yanlış pas atacak falan. Trent arkaya adam kaçıracak falan. Orada şey olacağız böyle. Orada o, o yaraları kapayabilecek miyiz onu anlayacağız. Eğer kapayamazsak da zaten kadroya elveda diyeceğiz. Direkt stoper hattını, bekleri falan her şeyi değiştireceğiz.
And good evening on what is a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak.
Kadronun iyi yanı dediğim gibi e, defans hattını direkt değiştirebiliyoruz.
I'm your match commentator, Derek Ray, at the microphone, and sitting alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
İ- İleri hattan e, şikayet edersem yani artık. Benim kötülüğümdendir. Ay.
Alexander Arnold starts with Alphonso Davies in the fullback positions.
Oh, Derek, what a great opportunity.
Aa, Kante.
Not wasting much time today. They strike first.
Hocam. Ulan şeyde kalmış.
one nil then.
Atakta kalmış.
Coman deciding to go inside.
Üf, Coman Puskas ilişkisi. Bay bay mı? Bay bay dedi. Bay bay dedi. Bir maça daha girelim ya. Onu da kaybedelim hemen. <laughs> Şimdi iki sıfırız değil mi? Şuraya da not alayım. Stoperdeki kim lan? Baresi mi o?
Hi everyone, it is I'm Derek Ray, ready here in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson.
Abi ben kendime bu saygısızlığı yapmazdım senin yerinde olsam. Bence Baresi çok kötüdür ya.
And we have action from the Champions Playoffs coming right up.
Bak bak ne kadar yavaş. Ay Nesta lan, ne Baresi'si, daha da kötü.
It's Preds versus City.
Thanks, Derek, as always. This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium.
Hangisi daha kötü karar veremiyorum. O kadar kötüler ki.
We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches.
And Coman has the chance.
Coman. Bak shoot power'ının shot, shoot power ne amına koyayım?
Just what the fans wanted to see. The idea
Shot power'ının yükselmesi o kadar etkili olmuş ki.
So the ball moving once more.
Yani adam ne kadar sert vuruyor.
Will there be a quick reply from Preds?
Ulan bu.
There needs to be.
Şimdi şey gıcık tuttu. O kadar sert vurdu ki yani. İyi vurmasına gerek yok. Kale, kale, kaleciden önce gitse yeter top yani orada. Ama Ronaldinho'nun pası da çok iyiydi bu arada.
And an astute piece of defending.
Onu da es geçemeyeceğim. Noktada da. Şey anlamda çok iyi. Ceza sahası içinde dönüş falan.
Can he take the chance?
Kanka o gol o kadar sert gidiyor olabilirdi ki çok sert bir gol atıyordum az kalsın.
Just over the
Ayak dışı böyle top hafif havada ve inanılmaz sert bir şut falan.
changes hands.
Bodies forward and the break looks on.
Ya ama bunu yapma ya.
Big chance.
Kanka yeriz ama yani. Ferdinand, Ronaldo'yu seviyorsun biliyorum hani gerçek hayatta da.
So back underway following the...
Bize yapma bunu ya. Hiç yoktan gol yedirdin yani şu an. Hiç hiç yakışmadı. Bravo Fabinho be. Ne güzel girdin oraya.
It's a weighted pass.
Çok iyi pas oğlum. Çok iyi pas.
And now waiting to pounce. And he finds the net.
Aynen.
He could hardly miss.
Bu arada ilk kez ball roll'la geçmedim falan herhalde. Etrafından dolaştım falan adamın.
Well, underway again.
Güzel oldu.
It's a now quality of pass. Needs to be a bit better.
Şımardık ya.
Well, it could be on for him here.
Ya of ya of.
Lovely strike.
Salaksın ya.
Piece of finishing.
Abi ya Ferdinand niye böyle yapıyorsun ya?
There's been plenty of chances, goals, and a lot of near misses.
Tremendous goal.
It's been great entertainment.
Can't miss, surely. And fine goalkeeping. Simply.
Allah belamı versin.
Looking through ball. Oh, and is that going to be the one that wins it for them?
Allah belamı versin. Bakın şahitsiniz. üç golün üçünü de e, L bir üçgenle yedim.
There's every chance, and the fans are loving this one.
Üçünde de Ferdinand Ronaldo'yu kaçırdı.
Well, let's look at this again. He judges the flight of the ball, sets himself ready to strike it, and then he just hits it so sweetly.
Yok e, tamamen benim hatam. Hiç şey yapmıyorum zaten de. Sadece bu kadar çok aynı hatayı yapabiliyor olmam benim sinirimi bozuyor.
That's the perfect volley.
What a big moment. Now can they counter clinically? Well, that's a super ball over the top. And still a chance. And he gobbles up the second chance.
Of.
Disappointment for the keeper. No wonder he's asking questions of his defence.
Ya vallahi adamın iyi oyna hiç iyi oynamıyordu bu arada. Gerçekten hiç iyi oynamıyordu.
So the current scoreline, four two.
Yine salak salak şımardık. Ya şu oyunu gerçekten kontrollü bir şekilde oynasam imkanı yoktu yani kazanmasının.
And Bernardo Silva has it.
Oo, oo.
Marvellous anticipation.
Ya bu adam beni yenmesi imkan vermezdim normal şekilde.
And that will be all for this game anyway.
Gerçekten bence yenemezdi yani çünkü.
And defeat for the visitors, much to the disappointment of them.
Saçma saçmaydı yani maçı kaybetmemiz ama olsun. Şu Ronaldinho'yu biraz daha oyuna katmak istiyorum ya. Bir maça daha gireceğim ya. dört maç racondandır. Çok sinir oldum çünkü az önce kaybettiğim maça. Ferdinand üzdü bizi az önce ya. Ona moralim bozuldu. Yoksa diğer adam iyi yani. Ferdinand'dan daha iyi büyük ihtimalle.
Bounce back today.
Running with the ball confidently. Well, the keeper performing brilliantly.
Lan ne oluyor oğlum ya? Böyle tık tık atıyorsun etrafa topu.
Well, that's just incredible. He reacted so quickly there.
Öf, sen de mi ya?
Ginola.
In search of space.
Abi yemin ediyorum en sevmediğim şeyler oluyor.
Benzema. Ginola. He's blocked it.
Ay, ger- gerçekten bir top önümde kalsa ben bitti, alacağım gideceğim zaten.
Still looking for that elusive fiftieth goal. Will it happen today, Stuart?
Well, for his position, forty-nine goals is a great achievement.
Oh, Stuart, an opportunity. This is looking threatening. Fabinho. Totally fooled him. Able to get a body in the way.
Fabinho atardı bu arada ya.
Playing it in. Well, he didn't miss by all that much.
Of, Maguire.
Well, he struck it quite nicely, but the keeper was always in control of the situation.
Kafayı vurması gereken isim oydu gerçekten.
So much to admire about the all-around skill levels of Ferenc Puskás. I wonder what you think. In it goes!
Oha be.
The one nil, and that changes the dynamic.
Şuta bak. Ne yaptı oğlum?
Ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be?
Yine zorlu bir e, playoff mu bekliyor bizi geçen haftadan sonra tekrardan?
When he got past him. Oh, good idea.
Yani bu hani kırmızı kartın daniskası var, yemin ediyorum.
And a foul in the opinion of the referee. Now, what can they do from this free kick situation?
Oo, Puskas!
Absolutely.
Ne kadar iyi bir free kick'ti lan bu.
Well, here's the replay, and he's taken one look at that.
Ee, Nakamura ile en son free kick golü atmıştım.
Well, kick, but for me, the keeper can't.
Benzema.
Kanka s**eceğim ama koyayım ama ya. Aa, ben de oynadım abi Ginola ile.
The match, two one is the scoreline.
Bu kadar tamam eyvallah, çok iyi herif de yani.
What's going to happen next?
Her vurduğu da girmesin abi.
But they must start winning some of those individual battles, particularly in the wide areas.
Oh, they could finish here, Stuart.
Kanka Allah aşkına ama ya ben topu
And how well the keeper did.
Well, that's just exceptional.
alıyorum, herif hiçbir dokunmamışım gibi devam ediyor ya.
He reacted so quickly there.
Coman.
Well, what a great save that
Oğlum Coman ne yapıyorsun abi?
maybe the as they certainly haven't been at their best today.
Nereye atacaksın sence o topu ya? Sorguluyor bir de geri zekalı ya.
Fabinho. Will it be?
Ya bunu atamadık ya.
Well,
Biz hiçbir gol atmayalım abi.
such.
Daha ne yapayım lan?
Well, just listen to the fans. They know this is a big chance here.
Keeper getting the touch.
Hani Alver'in duvar pasının şeyini yaptım kanka.
The whistle sounded for time in this game.
Kitabını yazdım orada ya. Hani at, atamıyorsam artık daha ne yapmalıyım ya? Adam Ginola ile soluna çekiyor, şut çekiyor, gol giriyor. Biz burada götümüzü yırttık gol atabilmek için. Bize vermedi abi golü. Hani nereye vurayım ki yani? Bir de önümde duruyor abi kale. Gerçekten eksiksiz bir futbol oynadım son dakikada, atamadık ya. Güzel oynayıp golü atamayınca çok sinir oluyorum ya. Beni orada koparıyor oyun.
Coman able to get a... And will it be the leveler? Well, those...
Abi lütfen at ya. Ya amına koyacağım artık.
Well, how did he
Atın şu golü ya.
Played it. Ball's gone.
Bravo, gerçekten sonunda bir gol attık ya. Allah Allah. Sabahtan beri gol atmaya çalışıyorum şurada herife ya.
Chances on.
Lütfen kurtar ya. Lütfen, teşekkür ederim Van der Sar ya.
Stop. Intelligent threaded pass here.
Lan gerizekalı. Ulan o vuruş sen doğduğunda daha icat edilmemişti. Neyini deniyorsun Puskas ya? Vuracaksın sol ayağında gelişine. Nasıl bir kıt bir denemeydi o ya. Sanki amına koyayım Sunday League futbol oynuyoruz burada ya.
Wonderfully weighted pass.
Denediği şeye bak.
Menacing attack. Fabinho. And that pass could be troublesome. He just needs to keep a cool head.
Bye bye.
Nowhere to be found. Not that he's complaining.
<laughs> Fabinho ne kadar iyi top dağıtıyor var ya.
Getting it forward, but they need an equaliser.
Az siktir, bye bye dedik. O da bize bye bye dedi işte ya. Ya biliyorum abi ya. Kick-off'tan gol yiyeceğiz tabii ki ya. Hadi be. Lütfen be. Lütfen. Abi niye geldin ki bu bir saniye salamadın mı ya? Vururdu bu arada da. Niye ben Foden'ı aldım ki? Hiç sevmiyorum Foden'la oynamayı. Gerizekalı gibi oynatacağım şimdi ileride. İler, ileri at çok bitti şu an benim.
First period of extra time.
C.
And attempting the through ball. Could it be?
Allah Allah, lütfen artık, lütfen ya.
Sense that the goal is coming. They're playing so well at the moment.
Çok korkutuyorsunuz beni. Kanka bak, yemin ediyorum ayağına ayağına lafım yok da. Yani o kadar iyi pasın var abi. Bu pası senin atabilmen lazım ya. At git abi ya. beş nokta dört gol, gol beklentim var. Atamıyorum abi. O sonda kaçırdığımız pozisyon ne ya? Şimdi gelecek içeride Ginola ile ikili üç dönecek. Bitirecek bizi değil mi? Bak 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 bak. Vur oradan. Vur oradan, Van der Sar girsin animasyona. Hiç çekinme abi.
Well, that should have been the winner, but he's got it.
Ya lütfen ya. Abi niye herkes bana karşı böyle şey kesiliyor ya.
Well, it's such a key moment in the game. That's a really good save.
Panter kesiliyor ben oynarken. Dışarı attık <laughs> abi. Korkuyoruz artık bu adamdan ya. Ya şu maç penaltılara kaldı ya. Yemin ediyorum çok heyecanlanıyorum şu oyunda ya.
Accurate that penalty. And high into the top corner.
Of of.
Outrageous. He had to score, and he does. And confidently converted.
Hadi beyler ya. Ya sokacağım ama ortaya atma be.
So lethal in front of goal. Can he get... And that is when you need your goalkeeper.
Ya biliyordum ya. Üf ya.
And he steps up to take the shot.
Of, şu maçı kaybedemem ya.
And he's taken the low road.
Of, yemin ediyorum içimden geçen yere atlasam bitecek ya.
Beautifully done. High levels of pressure. He must score to keep his side in it.
Al bitir amına koyayım.
In it goes.
Ya.
It all falls on his shoulders. If he scores, they win. And just like that, he's come up with a save.
Hadi beyler.
And he's beaten the keeper.
Ne kadar kötü bir penaltı attın. Keşke haberin olsun.
And he finds the net. He could hardly miss.
Ya çok korkuyorum ya.
Composure is so important under these trying circumstances. Job done from the spot. Penalty save!
Yes be! Ulan var ya, hiç hak etmedin kanka.
That's the end of the story.
Hiç.
Well, that's a good save, isn't it?
Şu maçı şuraya gelmesi senin şansın.
Just won the game for his team here.
Hiçbir şekilde bu maçı hak etmedin.
Brilliant stuff from the keeper.
Sabahtan beri atak yapıyorum. Gerizekalı Kimpembe de öyle yavaş vurduğu için Van der Sar'ın bir doksan altılık boyunun gazabına uğruyor. Abi daha da maç oynayamayacağım. Sinir stres doldum ya. Öf. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ronaldinho çıkardık. Foden çıkardık. Başka da bir şey yapmadık yani.
In it goes!
dört tane de maç yaptık.
The goal for one nil, and that changes the dynamic.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, ayrıca üç yüz aboneye de ulaşmışız. Çok sevindim şahsen sayenizde.
What an exquisite goal!
İnşallah gün geçtikçe artar.
Perfection.
Well, here's the replay, and he's taken one look.
Büyüyen bir aile oluruz falan demeyeceğim. Bir şeylere gerek yok.
Benzema.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.